Nokta net. Tamam. Yeniden mi yapayım? Oyna. Aman oyna demeyecektim. Arkadaşlar bir de bunda ben yapıyorum da yani bende girilmiyor. Arkadaşımda falan giriliyor. Ama nedense bende girilmiyor. Yani biz online oynamak istiyoruz. Onlar da ne güzel giriliyor. Bende girilmiyor. Yani bunu bir nasıl olduğunu bir yorum kısmından yazarsanız seviniriz. Ama bir de arkadaşlar bu yani mobil bir, ben telefondan oynadığım için yani mobil veri falan mobil veriden olmuyor. Wi-Fi'den oluyorsa Wi-Fi'den. Aa, bunu diyor arkadaşlar. Olmuyor bende, arkadaşlarımda oluyor. Aa, şimdi çocuğun, aha bakın arkadaşlar. Çocuk rahat oldu. Ama bende girilmiyor nedense. Bir daha deneyelim. Oğlu çalıyorlar, ne yapıyorlar? Arkadaşlar bayramımız mübarek olsun diyeyim. Yani benim internet zaten birazdan koyarım belki. Çünkü yani benim internet sorunlu da yani. Yani modem sorunlu biraz. Saat şu an 12 12'ye 14 geçiyor. Yani 0:14. Yani arkadaşlar bakın giriyor, ne güzel yaptım orada. Siz bunu bir yani nasıl olduğunu gösterseniz Allah razı olsun arkadaşlar. Ne olur ben ConConCraft'e çok girmek istiyordum. Arkadaşlar iyi günler. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.